Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu animasyonu çekeceğim. Hadi izleyelim. Başlatıyorum. Şöyle bir başlıyor. Ben bunu izlemiştim. Arkadaşlar yeniden başlatıyorum. Krallığı çok seviyorum da ben de yok.
Senin için terk
Ben de yok derken. Oha, Dynamite kalıyor.
Arjantin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne? Ne?
Oha.
Edgar'ı çok seviyorum. Gerçekten çok güzel karakter ya.
<laughs>
Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay.
Arkadaşlar bugün oynamadım ben bunu. Oha, animasyona bak. Bunu bir bin hesap yapacağız.
Evladım burada ne görüyorsun? Anam hocam lütfen onu benden uzak tut hocam. Kardeşimini. Kardeşimini.
Recep İvedik arkadaşlar bu.
Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam.
Noktaya tıkladığım yer Recep İvedik. Dur, yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Ama arkadaşlar burayı izlememiz lazım tekrardan. Yok, bağlanamıyorum.
Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada.
Arkadaşlar.
Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam. Levye hocam. Adamın şakak kemiğinden girmiş hocam. Burada. Ne biçim var ya?
Sıç. Öldün oğlum. Ay, ay, ay.
Star. Oraya nasıl geçti? Oh my god.
Öncelikle hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Cennete gitmenin bug'ını buldum. Şimdi yorumlara herkes selamünaleyküm yazacak. Bir de selamünaleyküm yazanlar aleykümselam yazacak. Bu sayede hayvan gibi sevap point kasıp hayatın bug'ını bulup cennete gideceğiz. Hepinize şimdiden hayırlı olsun. Cennette görüşürüz.
Arkadaşlar o benim sesim değildi.
Magic.
Buralardan geçiyorduk. Seni gördüm vay vay vay.
Onun Allah belasını versin abi. 95 aldım 60'ı indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Sende bundan var mı? Yaptım ki.
Belki var.
İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yat bir sigara.
Hepsini reddetti. Ben bana geleni işte kabul ediyorum. Oh my god. Herkes ölecek. Oha nasıl bildin?
WhatsApp tüm verilerimi kopyalıyor diye korkacağınıza Allah tüm verilerimi biliyor diye korksaydınız emin olun daha güzel bir hayat yaşardınız.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Neden ya?
El Pepe. El Pepe. El Pepe.
Bu adam çok tehlikeli görünüyor. Ne yapacağız? Bana kuracağız. Gel bakalım serseri. Dans edelim.
Oh. Abi ben bunu izledim.
И загрузка начинается заново.
Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle beraber evden kaçıyoruz çünkü her gün bize iş yaptırıyorlar. Dur. Ne oldu? Müge Anlı sezon finaline girsin öyle kaçarız.
Neredeyim ben?
I want to play game.
Gay misin?
Yok lan game.
Tamam işte.
Hayır ya, magazin uyduruyor onu.
Bicim, canım, bebeğim, gülüm, aşkım.
Ay hoştu lan. Amına koyduğumunun.
Ona sıkınca canı oluyor.
Фух, японский магнитофон не в микропорт, еле починил.
Aa. Neden bok? Bence buradan sıkalım.
I'm black, I'm yellow, I'm red. Who's that Pokemon?
Ulti atıp çekmeyeceğim. Nasıl buldum? Öldüm.
Де я лопатою черпав гівно, не піду в армію.
Aa, ben böyle izlemiştim.
Воу-воу, не піду в армію. Є.
Aa, alttan yukarı çok güzel. Bu da enteresan. Evet, bu tarz şeyleri ilk defa görüyorum. TikTok'ta yine bir şeyler güncellenmiş.
Arkadaşlar ben de onu beğendim.
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Hayır, gidemezsin.
Ne oldu?
Sen az önce altına mı sıçtın?
Herhalde.
Bling bling.
Oh my god.
Fantastico.
Sırada ne varmış bakıyoruz. Jessie benim favorim bu da. Jessie altın skin'i almışlar. Bak Jessie çakar ya. Jessie benim karakterim çünkü, tamam mı?
İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış.
Kedi geliyor oyuna, miyavlayacak. Miyav yapacak.
Kediye bak.
Seviyorum seni dedikçe bastım kalbime küsüm.
Arkadaşlar bu şarkı güzel mi? Ya da yalnız arabaya
Gözümü yeni bırakın. Haydi bakalım. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara yaktım. Ben kuvvetsizliği kafama taktım.
Olur.
Güzeldi. Oo.
Evet biliyorum, bu videomu da geçeceksiniz. Beğenmeyeceksiniz, takip etmeyeceksiniz, yorum yapmayacaksınız. Niye mi? Saatlerce uğraşıyorum. Şu gece yarısı video çıkartmaya çalışıyorum ve video çıkmıyor. Videoları birleştirip atmak zorunda kalıyorum. İnternetim kötü oluyor, oynayamıyorum. Birçok sorun var ama size bir takip edip beğenmek, yorum atmak bir saniyenizi alıyor ve bunu yapmıyorsunuz.
Arkadaşlar siz de benim kanalımı öyle yapıyorsunuz. Hiç abonem yok. 2 abonem oldu. O da Fatih Süleyman olmuş. Bizim evdeki bilgisayar oldu. Sizden de bir abone bekliyorum arkadaşlar. Atın lütfen. Çok istiyorum.
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni. Vallahi çok iyi aklıma geldi ya.
Onu alamam Monty. Oh my god. Arkadaşlar Allah rızası için bir abone olun. Yeter ki olun. 2 abonem var.
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance.
Ne olacak? Aa ben biliyorum. Papi yapmıştı bunu.
She just jumping on my dick. I know she like it 'cause
Kanka bak sana ne aldım.
Biliyorum ben ondan.
Ne lan böyle paket maket?
Umarım beğenirsin dostum.
Hediye mi aldın lan bana?
<laughs> Nasıl ama?
Oğlum bu ne lan?
Ve gelinin dayısından damadına bir adet C4 plastik patlayıcı.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Yapacağınız işi ya amına.
Ne oldu oğlum kaşar?
Ee?
En büyük aşklar kavgayla başlar dediler. Kıza tokadı bir koydum, 2,5 saattir peşimden koşuyor. Yemin ederim bu kadar çabuk etki edeceğini düşünmemiştim.
Aa, nasıl ölmedi?
Ne oldu paşam? Koydu mu yaşam? Hadi eyvallah.
Of. Sıradakine geçelim arkadaşlar. Sıradaki sizi izleteceğim. Nerede o? Heh. Arkadaşlar sizden bekliyorum. İnşallah. Oo.
Ой, детка, между нами, временами, холодами, холодами.
Ha.
Ой, детка, между нами, временами, холодами.
O şeyler arkadaşlar silahını döndürüyor. El Primo'ya bak. Anca benim ultim de olsa ben de yok ederim.
Run.
Aa!
Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu.
Kuğu nasıl kaçıyor?
Oh my god.
Şimdi direkt alalım abi. Şu önce şunu bir... Oo, ben bunu beklemiyorum işte.
Ne oldu ya?
Beklemiyordum, gidiyorum ben.
Bak şimdi. Gole bak. Arkadaşlar. Mert Allah.
Need more energy drink.
Ne oldu?
Max energy!
Çok hızlı.
Turbo time!
Ha! Ne oldu? Değişsene. Arkadaşlar benim adım Onur Demir değil. Soyadım Çiçek ama.
Selamun aleyküm. Dedik başımıza geldi yine işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye, bu kafaya erişmem zor ama yetişmem imkansız, biraz çalış.
Feliz año y un huevo. Primero de enero te apuntas al gimnasio, te jartas de Nutella, pero quieres cuerpazo.
Versene.
Pagas la matrícula, pero no volverás.
Sen de.
Tu único deporte es subir jarras en el bar.
Dostum bir şeyler yok. Oğlum biraz da hızlı göster de. Arkadaşlar bura bitince videoyu bitireceğim.
All these horses in my car got me going fast. I just wanna do the dash, put my pedal to the gas.
Aa, şey yaşayamazdık artık.
Going so fast, hope I don't crash.
Oh my god.
One false move that could be my last. All these
El Primo'nun eski hali arkadaşlar bu. Bravo.
Televizyondan mı duruyordu? Bir tane Crow. Arkadaşlar Crow çok isterim. Ne yaptı bu? Oo be. Oha. Şöyle herkes alır. Aynı uçuyorsun
La la la, whatever. La la la, it doesn't matter. La la la, oh well. La la la, we're going.
Bana son bir kez güzel bir şey söyle.
Seni çok seviyorum. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kalırım.
Sultan. Neyse.
Dedi ki aya aya.
Neyse kaçtı.
Bang bang bang. Hey.
Ha. Etme Recep sanki o çıkıyor. Şöyle sandıktan çıkmıyor ki. Tamam. Ama neden o sandıktan? Oo. Para verse olsun. PUBG Wi-Fi. Bu nasıl Brawl Stars'ı?
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it? When we're getting down, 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 down. Everything you've searched for, smoking from the dance floor. And you wanna down, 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 down. You know. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. So my
Oh no. Öyle atamazsın. Oh my god.
Inside out.
Nasıl attı arkadaşlar?
So
Ne?
Yeah! Ne oldu arkadaşlar? Sesi geliyor. Kim geliyor? Hı. Adamın keyfi yok. Adam açmıyor. Ne yapıyor ya?
Selamun aleyküm.
Umudum yok, bir hayal kuramam bu kadar fazla. Sevgiye muhtaçtım, ne geçti elime yetini fazla. Geriye
Kendini feda etti. Aa, tipe bak. Frank'i görüyorsunuz mu? Neden ben seni? Oh my god. Oha. Bu. Ne diyorlar bunda? Herkesinki donuk. İşte saniyeyi gördüğünüz gibi. Frank herkes alır oğlum ya. Herkes çeker çeker sıkıyor. Oh my. Arkadaşlar güle güle. Bugünlük bu kadar. Bay bay.